Sahası üzerinde durduruldu ve inişe zorlandı. Esenboğa Havalimanı'na indirildi ve yetkililerin eşliğinde incelemeler devam ediyor. Görüntüler yansıyor. Daha çok şu dakika itibariyle de kargo bölümünde uçağın yük taşınan kargo bölümünde yoğunlaşılmış durumda Suriye Hava Yolları'na ait bu yolcu uçağına dair yine bu tarz uygulamalar da var. Birleşmiş Milletler'in kararı çok önemli. Esenboğa Havalimanı'ndan ilk görüntüler ekranlarınıza yansıyor ki görüntülerde incelemelerin sürdüğünü görebiliyoruz. Esenboğa Havalimanı'nda geniş güvenlik önlemleri alındı. Uçağa kimse yanaştırılmıyor. Apron'da geniş önlemler, güvenlik önlemleri alındı. Uçakta aramalar sürüyor şu dakika itibariyle. Mühürlü paketlerin olduğu bilgisi var. Dışişleri Bakanlığı'ndan, Dışişleri Bakanı'ndan henüz bir açıklama yok. İncelemeler sürüyor ama kuvvetli bir istihbarat bilgisi var ki bu uçak durduruldu deniliyor yetkililer tarafından ve yine stratejist Mesut Ülker, milli güvenlik uzmanı, kuvvetli bir istihbarat bilgisiyle birlikte bu tarz bir uygulamaya dünyada gidildiği, benzerlerinin görüldüğü ifade edildi. Uçakta aramalar yapılır. Silah bulunması durumunda durum farklı. Tabii bulunmaması durumunda da yine ifadelerine başvurulup gerekli işlemler yapılır deniliyor. Ama uçağa yönelik tehlikeli madde taşıması bu tarz uçakların, yolcu uçaklarının kesinlikle yasak olduğunu ifade etti emekli askeri pilot Mehmet Yıldırım ve havacılık kuralları eğer içinde silah varsa ihlal edilmiştir. Bu kadar kesin ve eğer bir ülkenin hava sahasından silah taşımak istiyorsanız siz o ülkeden izin almak durumundasınız. Suriye'de eğer Moskova üzerinden bir silah taşımak istiyorsa ki Birleşmiş Milletler'in kararı var, bu noktada çok önemli. Silah ambargosu noktasında iç savaş yaşanıyor Suriye'de. Birleşmiş Milletler'in kararına da uygun olarak bu uçak durduruldu. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Esenboğa Havalimanı'ndan görüntüler geliyor. Hemen muhabir arkadaşımız Gökhan Güven'e dönelim. Gökhan Güven karşımızda. Gökhan Güven, Esenboğa Havalimanı'nda neler yaşanıyor?
Cengizhan Cevahiroğlu, kelimenin tam anlamıyla burada bir karartma uygulanıyor. Her şey, bütün bilgilerin Dışişleri Bakanlığı tarafından verileceği belirtiliyor buradaki yetkililer tarafından. Ama ne olduğunu hemen biz aktaralım. Saat 18 sıralarında Suriye Hava Yolları'na ait bir uçak, Moskova Şam seferini yapan bir uçak Türk hava sahasına girmesinin ardından kontrol amacıyla içinde silah bulunduğu, kargosunda silah bulunduğu sanılarak inmeye zorlanan frekanstan pilota buna ilişkin bir mesaj gönderildi ve buradaki prosedürde zaten Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların kalkması ve inmeyen uçağı da zorla indirmesi şeklindeydi. Bu uçakların eşliğinde Suriye Hava Yolları'na ait uçak Esenboğa Havalimanı'na indirildi ve ardından havalimanında bu apron tarafında kargo binalarının hemen arkasında bu uçak çekilerek buna ilişkin aramalar başlatıldı. Aldığımız bilgilere göre uçak yolcu uçağı ve içinde 35 yolcu bulunuyor. Airbus A320 tipi bir uçak bu ve yine aldığımız bilgilere göre uçakta mühürlü paketler de bulundu. Bunun için Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkililer olay yerine çağrıldı. Bu paketlerin de incelenmesi için ve şu anda dediğimiz şu ki Esenboğa Havalimanı'nda tam anlamıyla bir karartma uygulanıyor. Bilgi açısından Dışişleri Bakanlığı'ndan bu konuda gelecek açıklamayı bekliyoruz.
Gökhan Güven, şunu da merak ediyoruz. Yolcuların durumu ne? Yolcuların durumu ne? Şu an nerede yolcular, uçaktan indirilen yolcular?
Şu anda ona ilişkin henüz elimizde bir bilgi yok. Uçaktan indirilmediğine yönelik bilgiler geliyor ama biz henüz bunları doğrulatmış değiliz. Doğrulatamadık açıkçası ve bunu doğrulatmaya çalışıyoruz şu anda. Yolcuların uçakta olduğunu sanıyoruz ve uçaktaki aramalarında devam ettiğini biliyoruz şu anda.
Gökhan Güven, teşekkür ediyoruz. Yeniden sana döneceğiz. Bilgileri almayı sürdüreceğiz sevgili izleyenler.